Merhaba çocuklar. Ben geldim. Sizinle oynamaya geldim. Merhaba. Poyraz buradaymış. Bakalım başka kimler var? Oo, bütün çocuklar burada toplanmışlar. Merhaba çocuklar. Merhaba. İnanamıyorum. Hulk gelmiş. Uy, bu değişik adam da kim? Aa, kocaman, kocaman da kasları var. Uy, çok değişikmiş bu. O Hulk, Mustafa, o yeşil bir dev adam. Evet, ben yeşil dev adamım. Sizinle oynamaya geldim. Bir bakalım burada neler varmış. Oo, Poyraz, bir sürü araban varmış burada senin. Hadi bu arabalarla oyun oynayalım hep birlikte. Hadi. Tamam, ben de topla oynayabilirim. Oo, Poyraz, Hulk da oynayacağına göre hadi odandan birazcık daha oyuncak getir. Hep birlikte oynayalım. Oo, iyi fikir, iyi fikir Pepe. Poyraz, hadi odandan biraz daha oyuncak getir. Hep birlikte oynayalım. At bakalım topu, at bakalım, yakalayacağım. Oo, burada Poyraz'ın çok güzel arabaları da varmış. Uuu, itfaiyesi var, kocaman tırı var. Burada bir sürü oyuncaklar varmış ya. Hadi bakalım Poyraz, getir birazcık daha oyuncak. Sonra birlikte oyun oynayalım. Yaşasın. Çok güzel değil mi çocuklar? Evet, çok eğleneceğiz. Oyunumuzu birazcık daha eğlenceli hale getirelim ve birazcık oyuncak saklayalım. Poyraz bulsun, ondan sonra da beraber oynayalım Poyraz'la. Ya Hulk, niye oyuncakları saklıyorsun? Hayır, oyunumuz daha eğlenceli olacak. Hadi bakalım, buradan alalım oyuncaklarımızı ve saklayalım Poyraz gelesiye kadar. Bu tırını aldım. Poyraz'ın şimdi götürüyorum. Bu yastığın arkasına saklayacağım. Evet, Poyraz bulamayacak. Oyuncaklarla oynarken önce saklambaç gibi oynayacağız. Ondan sonra da oyunlarımızı oynayacağız. Poyraz belki birazcık kızabilir bu duruma. Oy, burada mavi arabası varmış. O, burada da Süpermen'i varmış. Bunu da alayım, bunu da saklayayım. Ya Hulk, neden saklıyorsun ya? Poyraz çok kızacak sana. Hayır, sakladım. Onu da buraya koydum. Sakın sesinizi çıkarmayın, tamam mı?
Biraz daha saklamam lazım oyuncak. O şu kamyonu da alayım. Benim istediğim oyuncakları bulamadığında nerede acaba diyecek Poyraz. Bu kamyonu da alayım. Poyraz'ın gideyim şuradaki dolabın üstüne koyayım. Evet, buraya boyu da yetmez Poyraz'ın. Evet, çok eğlenceli oyun oynayacağız. Evet, burada Poyraz'ın kamyonu da. Hih, geliyor. Ben hemen yerime geçeyim. Poyraz gelmeden oyuncakları sakladığımı önce anlamasın. Evet Poyraz, hoş geldin. Hani oyuncak getirmemişsin Poyraz. Birazcık daha oyuncak getirecektin hani.
Sana buldum.
Getirmemişsin oyuncak. Hih, hemen sakladığım oyuncağı gitti buldu ya Poyraz. Aa, Poyraz hadi senin oyuncaklarınla oynayalım. Poyraz, birazcık da sarı kamyonunla oynamak istiyorum. Sarı kamyonun nerede? Göremiyorum ben hiçbir yerde.
O da ne onu oraya koydum.
Birazcık daha eğlenelim istedim Poyraz. O yüzden hem saklambaç oynuyoruz hem de oyuncaklarınla oynuyoruz işte. Eğlenmiyor musun? Ben çok eğleniyorum. Oyuncaklarını sakladım.
Ben Süpermen'i alıyorum.
Oo, Süpermen'i de sakladım. Mavi arabanı da sakladım.
Ha, buldum.
Çok eğlenceli. Ya Hulk, neden oyuncakları saklıyorsun? Ama böyle oyun oynanmaz ki. Oo, ben çok eğleniyorum ama. Ya çok yaramazlık yapıyorsun Hulk. Seninle oynamak istemiyoruz biz. Öyle değil mi Poyraz?
Evet.
Değil mi? Çok yaramazlık yapıyor Hulk. Gitmesi lazım artık buradan. Of ya, sizinle de hiç oyun oynanmıyormuş. Ben çok eğleniyordum halbuki. Ama biz hiç eğlenmiyoruz. Öyle değil mi Poyraz?
Evet.
Evet, lütfen Hulk, artık sen gidebilirsin. Çünkü hiç eğlenmiyoruz biz.
Artık senin gitme saatin geldi. Bak saat 10 oldu.
O Poyraz, oynamaya gelmiştim ama. Tamam, neyse ben gidiyorum. Hoşlanmadım zaten. Birazcık kendi kendimize eğlenelim dedik. Aman hiç de istemediler. Neyse ben gideyim, başka çocuklarla belki daha güzel oynayabilirim. Bunlar beni istemiyorlar. Ben şimdi gidiyorum. Hoşça kalın. Bakayım. Aa, gitmiş gerçekten de. Poyraz gitmiş Hulk. Neyse ki. Ya bütün oyuncaklarımızı sakladı ya. Bu ne değişik bir oyunmuş böyle. Neyse ki onu göndermeyi başardık. Biz kendi kendimize şimdi çok güzel oyunlar oynayabiliriz, değil mi Poyraz?
Evet.
Evet, ne oynayalım istersiniz? Ha, Tiger, Sid, Mustafa, Poyraz, söyleyin bakalım ne oynayalım hep birlikte?
Bence saklambaç oynayalım mı?
Olur.
Tamam. Siz de saklambaç oynamak ister misiniz çocuklar? Evet, çok isteriz. Yaşasın. Evet, o zaman şimdi hep birlikte saklambaç oynuyoruz.